Herkese selamlar. Yepyeni bir GTA Online videosu ile karşınızdayım. Görevin ortasından başlattığım bunker görevi yapıyoruz sizlerle. Bölgem belli, Spider Splates adında bir bölgeye gideceğim. Bu arada bunker satışlarında 1,5 kat para kazanabiliyorsunuz. 6 Nisan ile 12 Nisan arası sürecek bu etkinlik, bilginiz olsun. Para kazanmak isteyenler varsa şeylerini, stoklarını doldurmaya başlayabilirler. Çok sınırlı bir gününüz var. Bunu izlediğiniz sürede tarihte bitmiş de olabilir. Bir kontrol etmenize fayda var. Ne zaman izleyeceğinizi bilmiyorum. Ama sanırım son gün izliyorsunuzdur. Büyük ihtimalle son günü paylaşmışımdır ben bu videoyu. O yüzden hemen girip oynayabilirsiniz. Hemen girip orada şeyi toplayabilirsiniz. Parayı toplayabilirsiniz. Daha önce de paylaşmıştım bir bunker videosu. Orada da keşke söyleseydim. Ama bakmamıştım. Sosyal Club'ın etkinlikler kısmına pek bakmamıştım. Bugün baktım. Paylaşabileceğim bir bilgi var mı diye, bir haber, etkinlik var mı diye bakmıştım. Biraz geç haberim oldu. Dün Red Dead Redemption Online'ın bir bölümünü paylaştım, ikinci bölümü. Uzun zamandır bekliyordu sizleri. Sizlerin izlemesini bekliyordu. Onu paylaştım. İzleyenler varsa, like atarlarsa çok sevinirim. O da ayrı bir keyifli oyun. Hemen arkasından bunu paylaşıyorum. Umarım bu da hoşunuza gider. GTA 4'ü paylaştım, pardon. GTA 4'ü dün paylaştım. Ondan önceki günde Red Dead Redemption'dan bir bölüm paylaştım online'ı. Onu da izleyebilirsiniz. İzlemediyseniz eğer izleyin. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu arada ben sanki düşüyorum. Abi yok artık. Kaçamadım. Yani. Sonumdan kaçamıyorum ya. Hey Allah'ım, görevlerde ben peylenmesem çok iyi olacaktı. Neyse, görevimiz burada. Ne yapıyoruz? Hemen silahlarımızı ayarlamaya çalışıyoruz. Şöyle silahlarımı ayarladım. Bir çatışma kokusu sezinliyorum. Bu arada bir şeyler olacak gibi görünüyor. Yarın da GTA San Andreas'tan bir bölüm geliyor. Ondan sonraki gün Timeline'dan bir bölüm gelecek. Uzun bir bölüm gelecek. Sevenleri varsa eğer, izleyenleri varsa eğer bilgisi olsun. 1 saat bile olabilir bölümün süresi. 45-50 dakikalık da olabilir. Oyunu bitirmeye çalışıyoruz. The Bravo'dan bir bölüm gelmeyecek. Temmuz'a kadar geleceğini sanmıyorum açıkçası. Bölgemiz burada. Ayrıca ondan sonraki günde GTA 5'in 60. bölümü yolda. Bilginiz olsun. Onu da paylaşacağım. Orada da bir soygunumuz olacak. Bir operasyonumuz olacak. Çatıda birini görüyorum. Hemen şu arkadaşları halledelim. Bize çok fazla ekstra sıkıntı çıkarmasınlar. Hayırdır oğlum.
Bu şeyin içine girmemiz lazım. Rus'un içine girmemiz lazım. Oradan hala sıkanlar var. Şu çatıda da biri var sanki. Bekle oğlum. Şurada ben seni görmeye çalışacağım. Gördüm de. Orada da biri var yalnız. Göster kafanı. Orada ne yapıyorsun lan sen? Gördüm. O ayağa kalkmış. Onu da aldım. Ne oluyor oğlum? Ne? Derdiniz ne? Derdiniz ne? Göster kendini. Bir tane daha mı çatıda var? Aynen. Alamadım. Öldüğünü pek sanmıyorum. Hemen aşağı bakacağım.
You think you're hard, do you?
Göster o kafayı. Gördüm. Ayağa kalkmış. Hoş geldin birader. Bro. Lanet olsun kafanı o delikten çıkarsana. Neyse, çıkarmana çok gerek yoktu. Ben buradan da hallederim. O kafayı alırım. Yine omuz atarak giriyoruz kapıyı. Yine aşamalı bir görev bu. Bilmiyorum. Sizlerle beraber ben de deneyimleyeceğim. Oo, gene aynı göreve benziyor. Yine aynı görev. Koştum siper yerine. Selam kankam. Ne habersin? Oo. Oho, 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 yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Aynen o göreve benziyor ya. Dün o gün yaptığım görevin aynısını da bana tekrar vermez. Aga. Ya aynı şeyi ben niye bir daha oynuyorum? Ya farklı bir görev yok mu gerçekten? Lanet olsun bunker görevlerinde. Ekstra farklı bir görevimiz yok mu? Hala yiyorum mermiyi. Ne var ne? Gördüm o kafayı. Bağırmana hiç gerek yok. Kral ne yapıyorsun orada sen ya?
Go in for the kill!
Ne yapıyorsun sen orada? Saklanmışsın buraya. Ne var ne? Ne bağırıyorsun? Merhaba. İlla Celal denelim mi? Ne yapalım? Anlamadım ki. Al. Saklan. Sık sık. Ben orada değilim kankam. Ben orada değilim. Yanlış yere tarıyorsun. Ben orada değil. Buradayım adamım. Bak. Ayağını görüyorum senin. Ayağını görüyorum adamım. Ayağını görüyorum. O lanet olsa ayağını gördüm ben senin. Göster kafanı. Öldüğünü pek sanmıyorum. Öldün mü? Ölmüş, güzel. Hangisinden ekleyeceğin ya da sistemleri işleyeceğin önemli değil gibi gözüküyor. O yüzden buna yine geldim. Aynı şey yapıyoruz gibi ya. Yine aynı şey yapıyoruz gibi. Neyse, bunu bekleyeceğiz. Gelenler olacak. Ezberledim yani. Gelenler var, geldi. Geldi gibi de öldü. Temiz. Bu mu yani? Yapabileceğiniz bu mu? Gönder gelsin da. Ne yapmamız gerektiğini biliyoruz artık. O yüzden sıkıntı yok. Hackleme yapacağız. Ama uçağın ensesinde olmam lazım. O iptal olmaması için, o hack işleminin iptal olmaması için. Bu sefer bilinçli geldik. Olayımızı da az çok biliyoruz. Ben buradan çıkıyorum. Burayla bir işim kalmadı gibi gözüküyor. Ajan buradan çıkabilirsin diyor bize. Tamam, çıktım. Konuşmanı dinlemeyeceğim. Pek bir önemi yok.
Tekrar oynuyoruz ya. Şaka gibi ha. Şimdi ben buradan bir tane buzak çağıracağım. Helikopterler geliyor bu arada. Hoş geliyorlar. Bizim canımızı yakmak istiyorlar. Ama onlara izin vermeyeceğiz. Gel gel, ne var? CIA ne var? Ne? Ne yapabileceksin ya? Allah aşkına ne yapabileceksin? Ha vur vur. Ne yaptın? Hayırdır kankam? Şöyle şeyi kapatayım. Otomatik zımbırtıyı odaklanmasını da kapatayım. Ne var ne var? Neyse odaklanmayı geri açacağım. Yoksa ben öleceğim abi. Al sen şunu, beni öldüremezsin. O konuda senin öyle bir hakkın yok. İzin vermiyoruz. Biraz canımızı azalttılar pislikler. Lanet olsunlar. Arkamdan geliyorlar. Bir tanesini yok etsem harika olabilirdi ama bunlarla uğraşmak da pek mantıklı değil. Geçen seferki görevde anladık bunu. Öğrendik. Ama neden biz aynı görevi oynuyoruz bunu ben de bilmiyorum. Hiç fikrim yok. Koskoca GTA Online'da Bunker'da, Bunker görevlerinde bir bu mu kaldı? Buna mı muhtacız şu an? Neyse ezber yaparız. Ezber yapıp daha iyi oynarız. Ne bileyim. Daha iyi yapabileceğimiz şeyler vardır belki bu görevde. Aynı videoyu sunuyormuş gibi oluyorum ama benim yapabileceğim bir şey değil. Bu benim seçebileceğim bir şey de değil. Üstüne bir görev daha alabiliriz belki. Farklı bir şey verirse tabii. Umarım farklı bir şey verir. Umarım. Yani bu görevi tekrar tekrar oynamak da beni de pek mutlu etmiyor bu arada. Ufaktan da telefonu açacağım. Uçak buraya geliyor çünkü. Uçaktan da konum alacağız. Konum bilgisi alacağız ve yolumuza bakacağız. Gelin abi gelin. Neredeler hala göremedim. Hala görüş alanında değiller. Radarımda bile görünmüyor bunlar. Neredeler o? Ha, bir şeyler görüyorum bak, bir şeyler görüyorum ha. Gördüm. Yukarıda mı? Bir tık yukarıda gibi gözüküyor. Şu alçaklık ya da yükseklik bize yeterli mi? Arkamdan da gelenler var. Bunlar beni rahat bırakmayacak gibi ama. Uçağa yakınız. O da bir şey uçuyor ama. Uçak mı? Bizim istediğimiz uçak mı? Aynen bizim istediğimiz uçak. Biraz daha alçalmam gerekiyor. Sinyal alınamıyor diyor. Benim birazcık daha aşağılara inmem gerekiyor. Döndüm döndüm. Sinyal için biraz daha aşağılara inmem. Bunun yakınında dolaşmam gerekiyor. Aman abi uzaklaşmayalım çünkü sıfırladığını fark ettik. Onun uzaklarında kalırsak sıfırladığını öğrendik. O yüzden uzaklaşmayacağız. Ama ölmeyeceğiz de. Ölmeye de gerek yok. Ölmeyelim. Hemen yakınlarına giriyorum tekrar. %66'larda bekliyoruz. Bekliyoruz. Bu yakınlık bize yeterli. Hadi adım hacklerin artı olsun şeyi. Ölmeden halledebilirsen bir kez daha. Güzel hacklendi. Bölge nerede?
Bu arkadaşları öldürmem mi gerekiyor? Şimdi bölgemiz belli oldu. Arkamda da 4 helikopterle kaçıyorum ben. Bak iki tanesi peşimde, diğer ikisinin ne yaptığını bilmiyorum. Ama şuraya iniş yapacağım. Peşimden gelmeye devam ediyor pislikler. Bırakın lanet olsunlar beni, bırakın. Bir yakamdan gidin ya. Bir gidin oğlum, bir gidin. Atlasam mantıklı bir hareket olmayacağını biliyorum. Atlamayacağım o yüzden. Yeni bir araç alacağız. Daha önce de araç almıştık. Arkadaşlar bize bir şey yapamaz. Ama benim dumanlarım niye çıkmaya başladı? Soruyorum neden? Nerede hasar aldım ben? Bir yere de vurmadım ki abim. Bir yere mi vurduk? Yok, vurmadık. Ama şöyle. Kendimizi patlattık. Allah'ım kendimizi patlattık. Bravo. Gerçekten bravo. Ya ben bunu yapmak istemedim. Ya araçta ineyim dedim ama yok. Ya istediğim şeyleri yapmadım ya. İstediğim şeyleri yapmadım. Atlayacaktım. Keşke atlasaydım ya. Gittim sıktım kendime. Bravo. Neyse <laughs> önemli değil. Gel. Ne var? Ben kendimi öldürdüm. Sen öldüremiyorsun, ben kendimi öldürüyorum. Görüyorsun değil mi? Sizin yapamadığınızı ben yapıyorum ya. Gerçekten sizin yapamadığınızı ben yaptım. Ne kadar mesafem var? 3 milik bir mesafe. Tamam. Bu adamlar bizim peşimizden gelecekler şimdi. Gelsinler. Gönder gelsinler. Ne oldu oğlum? Pes mi ettiniz? Helikopter sesleri, pervane sesleri kesildi. Ne oldu oğlum? Bu mu yani? Bu kadar mı? Bu kadar mıyız? Bu kadar mı cesaretlisiniz? Gelsiniz oğlum peşimden. Ne oldu? Ah gelin abi gelin, gönder. Daha destek yolla, destek iste. Telsizinden destek gönder buraya. Destek gelsin. İki kişi başaramadınız. Biz gittik kendi helikopterimizle kendimizi patlattık yani. Yapmamamız gereken bir şeydi. Ben niye öyle boş tuşuna bastım bilmiyorum. Ateşledim orada füzeyi. Niye böyle yaptım acaba? Hiç fikrim yok. Boş bulunarak yapmış olduğum bir şey büyük ihtimal. Ben bile bunu kendimden beklemiyordum. Ne var ne sıkıyorsun. Yakaladı biri burada beni. Ama burada bana bir şey yapamazsın. Öldüremezsin aga. Ben zaten iki kere ölmüşüm yani. İki kez kendi kendimi öldürmüş biriyim. Sen beni bir kere bile öldüremezsin. Okey. Güzel. Burada durmasaydık iyiydi. Bunların ellerine koz veriyoruz. Böyle yaparak da. Ya beni öldür diyoruz resmen. Bağırıyoruz. Oğlum beni öldürün. Bunu diyoruz yani. Öldürün oğlum. Yiyorsa öldürün. Az bir yolumuz kaldı. Bire indi diyebiliriz miller. Yes sir mu dedi orada? Beni öldüremedin adamım yani. Olumsuz bir rapor vermelisin. Olumsuz tamam.
Telsizinde bunu diyeceksin. Hedef yok edilemedi. Tamam. Bu. Demen gereken bu. Allah, ne oldu lan orada? Bir şey patladı arkamda. Ne oldu lan? Roket mi atıyorsun lan yoksa sen? Manyağa bak. Ne yaptın lan orada? Çılgın. Çılgın. Bunlar çılgın. Yani roket mi attı bu? Ne yaptı bize? Anlamadım ki. Bana mı attı onu sen? Yoksa arkada başka bir şey mi patlattınız? Başka bir şey sıkarak mı patlattınız? Ne yaptınız oğlum? Yanlış hedeflere dalmayın. Komutanınız uyarmadı mı? Yanlış hedeflere dalmayın, sivillere dalmayın demiyor mu size? Ne biçim askersiniz oğlum siz? Biraz daha eğitimi şart. Biraz daha eğitime tabi tutulmanız lazımdı. Ben bunu buradan görüyorum yani. Komutanınız görmüyor mu lan? Bu emri veren kişi görmüyor mu? Nasıl bir şey bu? Gel gel. Gel. Ne yapacaksın? Son dakikaya kadar kovalıyorsun beni adamım. Lanet olsun sana. Ama başaramıyorsun ya. Beni yok edemezsiniz oğlum. Geldim. Lütfen farklı bir görev ver. Yani bunu tekrar bana verme. Yani bir sonraki hafta geldiğimde ya da bir sonraki video kaydetmek için geldiğimde bana bu görevi vermeyin lütfen. Ya başka görev mi kalmadı lanet olası oyunda? Aynı şeyi oynamak zorunda değilim. Ben farklı görevler göstermek istiyorum. Farklı görevleri oynayıp bunları göstermek istiyorum. Şu anda Sappis'imiz doğmak üzere. Burada araştırma yapıyor galiba bizim manyak. Araştırmaya vermiş çoğunu galiba. Bir buna bir göz atalım mı? Ne yapıyor bu gerizekalı diye bir bakalım. Burada para kazanabileceğim bir şey var ama şu an onu yapmayacağım. Kaptan kapa çeneni. Tebrikler falan. Bu benim tebriğe ihtiyacım yok. Aynı görevi tekrar yaptım. Yani basitti. Keşke kendimi öldürmeseydim. İyiydi. Hemen şuradan bu saplisleri neye harcadığına bakacağım. Araştırma yapmaya mı harcıyor bu manyak? Ben bu kadar getiriyorum, araştırmaya mı veriyorsun bunu? Adamım neye veriyorsun? Ben böyle bir şey istedim hatırlamıyorum. Yani sen bunu yapacaksın adamım. Aynen. Burada satış yapmaya çalışıyoruz. Anlıyor musun? Satış. Önceliğimiz bunu buraya vermen, tamam mı? Araştırmayı değil, stoka vermen gerekiyor. Şuradan ben bir tane daha saplis alacağım. Bu da son saplisim olur zaten. Bunları şey yapana kadar, ayırana kadar, parçalayana kadar artık ne yapıyorlarsa bunlardan bunu yapana kadar bir süre alamayacağız gibi gözüküyor. Eyvallah adamım. Ben buradan bir tane buzart çağıracağım. Mesafem uzak gibi gözüküyor. Buzardım geldi. Zancudo River'a gidiyoruz. Bu da oynadığım son görev. Nihayetinde farklı bir görev geldi. Şükürler olsun. Aynı görevden ben de sıkılmıştım. En azından bu videoda farklı iki tane görevi göstermiş oldum. Aynı videoyu ısıtıp sunmamış oluyorum en azından. Bu da benim için iyi bir şey. Ve giderken de sohbet muhabbetlerimize devam edeceğiz. Bu arada The Devour'dan bahsetmiştim ben. Uzunca bir bölümden bahsediyorum. Bu uzunca bölümde, uzun sürecek bölümde 2-3 tane görevi, hikaye görevinden bahsediyorum. Bir araya toplamak istiyorum. Öyle bir bölüm sizlere sunacağım. Bitireceğiz. Yolumuz daha çok uzun değilmiş aslında.
Ama önemli değil. Helikopter bize her şartta lazım. Yani dalacaksak da gene lazım. Onun hazırlığı ne kadar sürer bilmiyorum. Bilginiz olsun. 21 Nisan'da da bahsettiğim Watch Dogs bölümü de gelecek. Bu konuda da bir hatırlatma yapmış olayım. Helikopterimi de şöyle güzel bir yere park edeceğim. Güzel bir şekilde park ettim. Burada herhalde ben bir yol kesmelik yapacağım. Bir yol keseceğim. Buradan bir konvoy geçecek gibi görünüyor. Hatırlıyorum. Buradan bir konvoy geçecekti.
You at the point?
Aynen. Konvoy buradan geçecekti. Ben de bu konvoya pusu kuracağım burada. Konvoyumuz geliyor. O yoldan geliyor bize doğru. Hatta size radardan da göstereyim. Çok kolay bir görev. Umarım ölmem. Kolay dediğim görevlerde genellikle ben ölüyorum. Umarım bu sefer ölmem. Şu arkadaş var ya. Şu gördüğünüz arkadaş. Bunu biraz sıkacağım. Bu bize sıkıntı çıkartan bir arkadaşımız çünkü. Yakınlara gelince onun işini bitireceğim. Helikopterle gelmesin peşimden. Roket de atıyor çünkü. Hala buraya girmediler. Nereden geliyorsunuz oğlum? Helikopteri göremiyorum. Helikoptere dikkat etmem lazım bu arada. Mal. Yemin ediyorum bu mal abi. Yok artık yuh. Abi ne atıyorsun lan bana? Ne attın lan bana? Bir saniye. Yok abi ne oluyor? <laughs> Ne oluyor lan? Bombalanıyoruz. Abi ne oluyor? Bak bak. Oğlum. Abicim <laughs> yapay zekayı ne yüklediniz böyle? Allah Allah. Çıldıracağım ha. Kankam. Lanet olsa o helikopteri halledeceğim. Gel buraya. Helikopterim yukarıda. Helikoptere gidiyorum. Helikopterle o rakip helikopteri yok edeceğim. Gençler yapacağım şey bu, evet. Ama diğerini nasıl yakalayacağım? O saplisini nasıl yakalayacağım ben de bilmiyorum. Manyaklar ya. Beni kaç kere yok ettiler. Neyi de vuruyorsunuz oğlum beni? Havaya uçurulduk ya. Şaka gibi. Kolay dediğin görevlerde ben genellikle failleniyorum demiş miydim? Demiştim. Ya buna bahsediyorum. Benim genellikle şansım böyledir. Lanet olası şansım böyle. Şşt, al bakayım bunu sen. Pislik. Lanet olası. Geber lan geber. Al ne oldu öyle geberirsin adamım. Ben kimseye daha geçmiyorum, sen de benimle daha geçmeyeceksin adamım. Sen nereye gidiyorsun? Şunu birazcık tarayacağım. En sonunda sen yeneceksin ya.
Aman abi. Bu adamın peşindeyim. Ensesindeyim. İşte hemen bir araba gelirse harika olur ama gelmiyor. Hemen bir araç çağırsak mı acaba? Hiçbir şey de gelmiyor lan buraya. Hiçbir şekilde bir araç gelmiyor. Hemen şuradan bir araç çağırayım. Neyse bir araç geldi. Yakalar mıyız bilmiyorum. Deneyelim.
Hell done happened.
Oğlum bir sus. Zaten saplisimiz aldı başını gitti.
Hey, shitbird!
Ha benim döveceğim. Valla saplisim fark açmamış olsa ben sana dövüşürdüm adamı ama saplisim açtı gitti yolu. Farkı bayağı açıyor ve benden bayağı uzaklaşıyorken seninle dövüşemem. Başka bir zamana. Söz. Başka bir zamana sinirlenen benimle dövüşmek isteyen biri olursa dövüşürüm. Ama şu an sırası değil. Geldim. Lanet olası. Sen bana bir şeyler attın oğlum. Ne attın bilmiyorum ama bu benim hiç hoşuma gitmedi biliyor musun? Orada bana bir şeyler attın ya. Bu konuda seninle konuşalım. Dur bakayım orada.
You fucking loser!
Ha, başka bir daha geçti.
You fucking penis!
Ölsene oğlum. Aynı adam böyle. Sen niye inmiyorsun araçtan manyak? Adama bak ya, uğraştırıyor bizi. İn lan. Al şu cesedi şuradan. At. At yavrum benim, at. Gidiyoruz. Görev buydu. Aslında yapmamız gereken buydu. Allah. Takviye kuvvet gelmiş. Ne oluyor lan öyle? Bu arkadaşı birkaç kişi olsaydık kullanabilirdik biliyor musunuz? Biri aracı tutardı, biri sıkardı. Ama şu an tek kişiyim. Bunu yapamayacağım. O yüzden ben basıyorum. Silahı da kullanamıyorum bu araçta. Böyle bir özelliği var. Buradaki füzeleri ve arkasında başka bir şey varsa silahları biri kullanabiliyor. Arkadaşın varsa kullanabiliyor. Bu aracın olayı bu. Ve büyük ihtimal ben buna birkaç kez öldüm. Bunun içindeki manyak beni öldürdü birkaç kez. Havaya fırlatıldım. Roket de geldi ayrıca ama olsun. Öldük. <laughs> Keyfi de ölüyoruz. Güzel ölüyoruz ya. Güzel öldük, güzel. Olur böyle şeyler. Olur böyle talihsizlik serüveni.
Oh my God!
Bana sıkıyorlar. Ne oh my god ne? Bana sıkıyorlar. Benim demem gerekmiyor mu? Aman Allah'ım bana ne yapacaklar? Beni öldürecekler. Beni diri diri bu <laughs> mezara gömecekler mi diyeyim? Ne diyeyim? Ben de demeliyim aslında. Ben niye demiyorum lan? Bu kadar ödek olmayın abiciğim. Sıkıyorlarsa sıkıyorlar. Kime sıktıklarına bakacaksın.
Yani burada yalnız kurdu oynuyoruz lan. Gelen giden bizi sarıyor zaten. Baksana. Geliyorlar, bizi öldürmeye çalışıyorlar ama başaramıyorlar. Biz kendimizi öldürüyoruz. Aa, burada biri varmış lan. Bu ne yapıyor burada? Vay. Daha ilk görev yerinde burada konvoyu pusu attığımızı sandığımız daha var ya. Burada hala adamlar var. Yaşayanlar var. Aslında biz bunlara dalmadık ama helikopteri alayım dedim. Yanlış bir hareketmiş. Helikopter değil de konvoya pusu güzel atmamız lazım. Biz pusuyu beceremedik. Atmayı beceremedik yani. O olmadı. Güzel bir iş başaramadık ama yine de saplisimizi aldık mı? Aracımızı aldık mı? Aldık. Artık bununla ne yapacaklarsa yapsınlar. Bizimkiler artık bunu parçalayacaklar mı? Yoksa buradaki silahı mı sökecekler bize? Satış için hazır kaptan ya da patron bunu satabilirsin tarzında bir şey mi söyleyecekler? Bunu bilmiyorum. O kadar arka plandaki detayları ben bilmiyorum. Merhaba. Merhaba merhaba. Selamünaleyküm, hoş geldin. Ama ben buraya gelmişken de bir kez daha ölmeyi düşünmüyorum. Gel arkamdan istiyorsan. Güzel bir oynayış yaptığımızı düşünüyorum. İki tane görev. Bol bol ölmeli bir gameplay oldu. Yapacak bir şey yok. İşler istendiği gibi gitmedi burada. Bugün burada istendiği gibi gitmiyor. Failleniyoruz ama görevde şu anda bir faillik yok. Ciddi bir derecede patlama olayımız yok. Güzel gidiyoruz ha. Yapay zekayı biraz güçlendirmişler. Onu fark ettim. Yani bu görevde canımızı okudular be. Kaç kere öldüm ben bu araca gidene kadar, helikoptere gidene kadar kaç kere öldüm? 3 mü? Hey maşallah. Ne yaptı o öyle be? Umarım hoşunuza giden bir oynanış olmuştur. Tekrarlamak gerekirse Bunker'da satışlarda 6 Nisan'dan 12 Nisan'a kadar bir para bunları satınca elinize güzel paralar geçebiliyor. Bilginiz olsun. Bu etkinlik sadece 12 Nisan'a kadar sürecek. Büyük ihtimal bugün de bunu izlediğiniz tarihte sona ermiş de olabilir, bilmiyorum. Kontrol etmenizde fayda var. Daha önce de yayınlamıştım. Onunla beraber gidip baktıysanız belki bir şeyler kazanmışsınızdır. Tekrar niteliyorum, tekrarlıyorum kendimi. GTA'nın Soccer Club adında bir sitesi var. Event kısmından etkinliklere bakabilirsiniz. Ben her gün GTA Online paylaşamıyorum. Ama oralardan gelişmeler oluyor. Oradan etkinliklere bakabilirsiniz. Ben de müsait oldukça bu gelişmelerden sizleri de haberdar etmeye çalışacağım. Umarım bir sonraki etkinliklerde tam zamanlı yapabiliriz bu işi. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videomuza like atarak sizler de Jaeger olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.